İyi günler arkadaşlar. Bugün Hak Haqqus abinin yanına geldik. Bugün bir kasa toplayacağız. Eski bizim hurda kasayı getirdik. Abi göstersene.
Bu eski kasa. D D R iki miydi bu?
D D R iki abi.
D D R iki idi sistem.
Yani yeni sistem yapıyoruz. Şu anda i üç işlemcimiz.
yedi bin yüz H yüz on M anakart, e, R X beş yüz elli e, ekran kartı, sekiz gigabayt Ryzen destekli. E, RAM. Şimdi niye Ryzen destekli? Bunu soğutma plağını çok sevdiğim için e, GSKILL vermedim. Bunu verdim. Soğutma plağı çok hoşuma gidiyor bunun. E, ondan dolayı bu şeyi verdik. Ne kadar tuttu abi bu? bin beş yüz lira mı tuttu?
Evet abi.
bin beş yüz lira tuttu. Bütçem de zaten herhalde bin beş yüz liraydı.
Evet abi.
bin beş yüz liraya bunu yaptık. Şimdi yavaş yavaş çekime geçelim. İsim neydi senin?
Sinan abi.
Sinan abi. Sinan abi bizim müşterimiz, aynı zamanda takipçimiz. Severek gelmiş. Bizden toplatmak istemiş arkadaşlar. Artık yavaş yavaş toplamasına geçelim. Sinan abimin kasası D D R iki A M D Sempron işlemci var. beş yüz on iki megabayttan iki tane RAM var içerisinde. Karman çorman bir sistem, ekran kartı falan da vardı, söktük. Şimdi bu Sinan abimizin kasasını yavaş yavaş değiştireceğiz.
Hakan abicim şu anda bu arayüzü bitirdi. Arka taraftaki son işlemleri yapıyor. Ee, kasamız çalışır duruma gelecek.
Güzel oldu ama bu.
Evet abi.
Senin düşüncen ne ya abi? Nasıl oldu sence eskisine nazaran?
Eskisine göre abi şu anda fiyat performans ürünü desek geridir yani şu an.
Yani fiyat senin bütçeni mutlu etti gibime geliyor.
Evet abi.
İnşallah oynaması da seni mutlu edecek abi.
Aynen abi.
Şu arka kablosunu bir toparlarsak inşallah. Burada bayağı bir kablolar kasıyor. Kapağı kapatamayacağız herhalde, öyle görünüyor. Elimizden geleni yapmaktayız.
Arkayı da en son olarak gösteririz.
Arkasını göstereceğim. Çevirme.
Ee, şu anda değil abi. Şu anda anakart M S I. M S I H yüz, yüz on.
Çevirme abi.
Çevir abi.
Zaten şu satayı takacağım abi. O kaldı.
Tamam abi.
Senin arkasını çekersin.
Arka, arkada böyle olduk arkadaşlar. Kablolarımız, kablolarımızı sağlamlaştırdık. İnşallah kapağımız kapanır.
Kapağı da hemen deneyek abi.
Kapağı da deneriz abi.
Nasıl abi, bizle alakalı düşüncelerin nedir?
Şu anda abi ilk izlenimim şu, şunu söyleyeyim.
İlk izlenimin nedir?
Yani çok harika oldu. Yani,
Kasadan demiyorum ya, bizimden diyorum.
yani sizin, sizi, sizi beğeniyoruz abi ya ve takipçiniz yani.
Bizi beğeniyor musunuz yani, onu soruyorum. Eyvallah abi, çok teşekkürler. Ah, kapağımızın arkası nerede?
Ay yere koymuştuk abi.
Şu muydu? Hı?
Evet. Evet öyle abi. Kapağımız sağlam bir şekilde kapandı. Sıkıntısız.
Vidası yok muydu ya bunun? Neyse şunlardan atayım, bir daha açılmaz.
Evet abi. Ee, şey de yani şu kapağı da şeye koyarız.
Bir de buna istersen elektrik verip videoyu yavaş yavaş bitirelim abi.
Aynen abi.
Video senin oldu. Ben sen kendi kanalına at diye ısrar ettim ama sen söyle.
Ee, abicim yani bu biz bizim de kanalımız var. Bizim kanalımız arada sırada şey oluyor. Seninle zaten bundan önce bir yemek röportajımız var. Bizim kanalımızı da açıklamada şey yaparsan.
Eyvallah abi. Açıklamada paylaşırız abi ya. Sen bizi paylaşıyorsun, buraya kadar bize toplama yaptırmaya gelmişsin, güvenip uzan yoldan gelmişsin. Biz de senin kanalını paylaşırız evvelallah, merak etme. Şuna bir vida ayarlayalım da.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, kasamız şu anda bit bitti. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Dur dur bitirme, dur nereye bitiriyorum? Bir elektriğe takak bakalım çalışacak mı?
Tamam abi. Orayı kesen o zaman.
<laughs> Tamam keseriz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şimdi şurada gösterelim. Bugün gel gel de. Bugün yaptığımız on bir bin T L'lik P C. Bu bir müşterimizin P C'si. Bunu bir kaldıralım. Önemsiz bir müşterimiz. <laughs> Şaka yapıyorum. Çok yakın bir arkadaşımın eski bir kasası.
Bu
Sefacım. Sefa diye bir arkadaşım Lesson'da çalışıyor. Onun kasası. Sefacım buradan kusura bakma önemsiz dediğim için on bir bin T L'lik bilgisayarın yanına koyunca otomatikman seninki D D R iki sistemi biraz önemsiz oluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neyse şimdi kardeşimin kasasına bir elektrik bağlayalım. Bismillah. Bunu nasıl yapayım? Şöyle yapalım. Hazır abi.
Ne alakası var? Burada var izin. Benim dediğimi ne yaptın abi?
Senin dediğine bakamadım abi ya. Bismillah deyip sen bas istersen bir.
Şöyle abi.
Evet. Çalıştı. Gayet güzel, sağlıklı çalışıyor. Bir de
Sa- sağlık kontrolleri yapıldı.
evet, sağlık kontrollerini yapıyoruz. Bir BIOS görüntüsü alırsak bize kafi.
Sistem kuruldu.
Dur bakalım şimdi. Bismillah. Şu monitörümü bir aşağı indireyim de orada bir tehlikeli duruyor. Dur bakalım.
BIOS görüntüsünü bekliyoruz şu an.
Şu an P C çalışıyor ama şurada bir anakartta bir ışık yanıyor abi, ona bir bakalım abi. Dur, söndü. Ha. Geri mi yandı?
Evet.
Bir açalım kasayı. Bir reset atsana abi şeyden, ön tarafından. Attın değil mi?
Evet abi.
Bastım. RAM'imiz takılı. Şuradan mıydı açması?
Şu diğer tarafta abi.
Bir daha aç abi. V G A. Evet, şöyle ben ben alayım kamerayı istersen, sen gösteremezsin. Şöyle bilgisayarımızın ekran geldi. Bundan sonra içinde hard disk olarak eski hard disk vardı. Onun e, Windows'u var. Tabii o uyumsuz olacağı için buna tekrardan format atılması gerekiyor. E, Lisans işletim sistemi ister alıp müşterimiz kurabilir. Eski isterse kendisi işletim sistemi kurabilir, kullanabilir. Artık ne yaparsa bundan sonrası kendine ait. Kasa içi gördüğünüz gibi gayet güzel oldu eskiye nazaran. Abi senin de demek istediğin bir şeyler varsa söyleyebilirsin.
Eline sağlık abi. Ee,
Eline sağlık abi, teşekkür ederim.
Güzel oldu değil mi abi?
Aynen.
Kasanın içi biraz kirli ama temizleme şansım yok. Bunu böyle ıslak mendille güzelce açıp temizlersin abi.
Onu hallederiz abi.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir toplama videosuyla daha sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.